Bir varmış da bir
Herkese merhaba. İsmim Tuba ÖZDEMİR. Balıkesir'de okul öncesi öğretmeniyim. Sizlere masalımı bugün bir söğüt ağacının altında anlatacağım. Söğüt, Anadolu'da da birçok yere ismini vermiş bir ağaç türüdür. Osmanlı Beyliği'nin kurulduğu yerdir. Yiğitlerin gölgesinde dinlendiği bir ağaç olarak bilinir ve sulak yerlerde yetişir. Anlatacağım masalın adı Kuş Dili Bilen Şehzade Masalı. Handadır handa, bir karamanda, 300 yaşındaydım evvel zamanda. Mavi çadır gerilmiş, duydum pazar kurulmuş. Yükledim karıncaya palanı, 40 yerinden bağladım kalanı. Sardım sırtına 88 çuval soğanı. Vardım pazara. Vay ne pazar ne pazar, İçinde güzeller gezer. Kırlangıçlar terzi, köpekler kalaycı, tilkiler tüccar. Buldum bir köşe, başladım işe. Soğan sarımsak satarken terazimin kolu kırıldı bir güzele bakarken. Kurbağa kanatlandı, gitti gelin getirmeye. Gelin çıktı çardağa, çat yerleşti bardağa. Masaldır bunun adı, dinlemekle çıkar tadı. Zamanın birinde bir padişah yaşarmış. Padişahın eşi ölünce yeniden evlenmiş. Eski eşinden de olma 7-8 yaşlarında bir oğlu varmış. Bir gün padişah ve ailesi görkemli saraylarının bahçesinde kahvaltı yaparlarken yanlarındaki söğüt ağacına iki tane kuş konmuş. Başlamışlar ötüşmeye. Tabi bu durum padişah ve ailesinin çok dikkatini çekmiş. Padişahın eşi dönmüş padişaha demiş ki, padişahım, padişahım, eğer ne kuş dili bilseydik ne demek istediklerini anlardık. O sırada yanlarında duran şehzade babasına dönmüş demiş ki, babacığım ben anlıyorum kuşların dilinden, söyleyeyim mi size de demiş. Padişah söyle bakalım oğlum, bu kuşlar ne ister bizden demiş. Şehzade dönmüş kuşlara, onları dinlemiş. Babacığım derler ki vakti zamanı gelecek, oğlunuz padişah olacak. O padişah olduğunda biriniz eline su dökecek, biriniz de havlusunu tutacaksınız der bu kuşlar. Bunu duyan üvey annenin içine bir kuşku düşmüş. Dönmüş padişaha. Padişahım bak bak, bu yaşta daha neler düşünür bu. Senin yerinde gözü var. Büyüdüğünde bu bizi kendisine hizmetçi eder. Ya oğlunu gönderirsin ya da beni boşarsın demiş. Padişah ihtiyar bir adammış. Karısı da çok gençmiş. Karısını çok severmiş. Oğlundan da vazgeçmek istemezmiş tabii. Ne yapsam ne etsem diye düşünmüş. En sonunda bir sandık yaptırmaya karar vermiş.
Sandığı hazırlatmış, içini su geçirmez bir biçimde düzenlemişler. Oğlunu koymuş sandığa, salmışlar denize. Padişah tabii çok üzgün ama başka çaresi kalmamış. Birkaç gün sonra sandık başka bir ülkenin kıyılarında balıkçıların gözüne çarpmış. Balıkçılardan biri demiş ki, bakın arkadaşlar bir sandık geliyor. Eğer sandığın içindeki cansa benim, malsa sizin olsun. Balıkçılar hep birlikte sandığı çekmişler kayıklarına. Sandığı bir açmışlar, bakmışlar ki içinde 7-8 yaşlarında bir erkek çocuğu. İhtiyar balıkçı bu duruma çok sevinmiş. Almış çocuğu evine götürmüş. Evde eşine demiş ki, hanım hanım bak Allah bizim dünyalığımızı verdi. Alalım biz bu çocuğu, bizim de hiç çocuğumuz yok, evlat edinelim demiş. İhtiyar kadın bu duruma çok sevinmiş. Bizim küçük şehzadeyi evlat edinmişler. Onlar mutlu mesut yaşarlarken o ülkenin padişahının da başına 3 tane kuş musallat olmuş. Padişah nereye giderse kuşlar peşinden. Padişah odasına gider, penceresinin önünde ötüşürlermiş. Padişah ava çıkar, onun başında gelirlermiş. Padişah bahçede ağaçların altında oturur, kuşlar yine ağaçlardan gitmezlermiş. Bu duruma dayanamayan padişah tellallarını çağırtmış ve ülkenin her yanına haber saldırmış. Tellallar bağırmışlar ülkede. Duyduk duymadık demeyin, padişahımızın başına 3 tane kuş musallat oldu. Her kim ki bu kuşlardan padişahımızı kurtarırsa padişahımız onların dünyalığını verecek, ahiretliğine karışmayacaktır. Ülkenin dört bir yanında bağıran tellalları tabii bizim ihtiyar balıkçı da duymuş. Akşam olmuş, evine gitmiş, ailesine anlatmış duyduklarını. Onları dinleyen bizim küçük şehzade, anneciğim, babacığım ben anlarım kuşların dilinden demiş. İhtiyar balıkçı oğluna demiş ki, oğlum etme eyleme, bu padişahtır, şakaya gelmez, yalanı hemen anlar. Senin yalan söylediğini anlayınca seni zindana attırır. Benim de başım tehlikeye girer, gel vazgeç bu sevdadan. Küçük şehzade ısrar etmiş, babası da bu ısrarlara dayanamamış. Sabah olmuş, padişahın huzuruna varmış. Padişahım, dünkü tellalları duydum. Benim oğlum kuşların dilinden anladığını söyler. Onu sizin yanınıza gelmek ister demiş. Padişah da ne durursun o zaman, hemen git getir oğlunu demiş. İhtiyar balıkçı utana sıkıla korka korka oğlunu getirmiş padişahın önüne. Padişah sormuş bizim küçük şehzadeye, söyle bakalım bu kuşlar ne derler? Şehzade hemen dinlemiş kuşları, demiş ki padişahım bu 2-3 kuştan 2 tanesi karı koca, diğeri de onların çocukları. Zamanın birinde bu ülkede bir kıtlık olmuş. Anne kuş yavrusunu terk etmiş, bolluk memleketine gitmiş. Ama baba kuş yavrusunu terk etmeye kıyamamış. Kendi karnını doyurmuş, oğlunu da besleyip büyütmüş.
Sonra kıtlık bitmiş, anne kuş dönmüş. Demiş ki benim çocuğum, ben doğurdum demiş. O çocuğumu almaya geldim. Erkek kuş da demiş ki eğer sen doğurduysan gelip de baksaydın, ben besledim büyüttüm. Eğer ben olmasaydım ölürdü. Yavru kuş benim hakkımdır demiş. Şimdi aralarında bir hüküm vermenizi isterler. Padişah bakmış şehzadeye demiş ki bunda düşünülecek ne var? Eğer iyi bir anne olsaydı oğlunu bırakıp gitmezdi. Tabii ki kuş babanındır demiş. Bunu duyan dişi kuş uzaklaşmış gitmiş. Padişah da kurtulmuş bu kuşların kavgalarından. Sonra vermiş ihtiyar balıkçının dünyalığını ama bakmış ki çocuk çok akıllı. Çocuğu da almak istemiş. Demiş ki ihtiyar balıkçıya, dile benden ne dilersen, oğlunu alayım, okutayım, büyüteyim. İhtiyar balıkçı tabii bu duruma çok sevinmiş. Oğlunu padişaha vermeyi kabul etmiş. Padişah ihtiyar balıkçının dünyalığını vermiş, onu göndermiş. Bizim küçük şehzadeyi okutmuş, büyütmüş, çok iyi bir insan olmuş bizim küçük şehzade. Tabii bu zaman zarfında padişah ihtiyarlamış ve padişahlığı bırakmış, vazgeçmiş padişahlıktan. Halk da düşünmüş, taşınmış, demişler ki padişahın hiç oğlu yok. Bu küçük şehzade de iyi bir insandır, onu padişah yapalım. Bizim küçük şehzade o koskocaman ülkenin padişahı oluvermiş bir anda. Sonra ülkesini güzel güzel yönetirken annesini babasını özlemiş. Düşünmüş taşınmış, ne yapayım ben demiş, babasının ülkesine haber salmış. Sizi ziyarete geleceğim diye. Tabii babası bu duruma çok sevinmiş. Çok büyük bir ülkenin padişahı kendini ziyarete geliyormuş. Hemen sofralar hazırlatmış. Bir kuş sütü eksikmiş sofrada. Bizim küçük şehzade gitmiş babasının sarayına, çok güzel ağırlanmış. Hizmetini de padişahla üvey annesi görmüşler. Üvey annesi eline su dökmüş, babası havlusunu tutmuş. Ziyafet bittikten sonra başlamışlar sohbete. Bizim küçük şehzade sormuş babasına, sizin hiç çocuğunuz yok mu padişahım demiş. Padişah da hayır demiş, benim hiç çocuğum olmadı. Bu duruma bizim şehzade çok üzülmüş ve başından geçenleri anlatmaya karar vermiş. Vakti zamanında kuşların dilinden anladığımı söyledim. Kuşlar bana dediler ki biriniz eline su dökecek, biriniz de havlusunu tutacaksınız. Ben bunları size anlatınca siz beni kötülükle, fesatlıkla suçladınız, ülkeden sürdünüz demiş. Bakın şimdi siz bana hizmet ettiniz, ben size yalan söylememiştim demiş. Padişah bu sözleri duyunca oğlunu tanımış tanımasına, gözleri dolmuş ve oğluna sarılmış. Başlamış baba oğul ağlaşmaya. Kucaklaşmışlar, hasret gidermişler ama üvey anneye tabii bir ceza vermek lazım. Dönmüşler demişler ki, sen beni yıllarca oğlumdan uzak tuttun, oğlumu sürmeme neden oldun. Şimdi cezanı çekmen gerekiyor. Dile benden ne dilersin? 40 katır mı, 40 satır mı?
Üvey anne, bunda düşünecek ne var? 40 satırı ne yapayım? 40 katırı verin, sılama döneyim demiş. Padişah ve oğlu üvey anneyi 40 katıra bağlamışlar, salmışlar. Üvey anne çekmiş cezasını. Baba oğul da o günden sonra mutlu mesut yaşamışlar. Gökten 3 elma düşmüş. Bir masalı anlatanın, biri dinleyenin, biri de iyi kalpli olan fesatlık yapmayanların başına. Hoşçakalın.
Ataların dilinden Anadolu masalları, gençlerin paletinden Anadolu masalları.